E, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde özellikle yerelde pandemi sürecini Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkımızla iç içe geçirdik. E, halkımızın sorunlarını, e, yapabileceğimiz işler konusunda beraber destek alarak, halktan destek alarak, bilgi alarak yürüttük ve en büyük sorunumuz aynı bir şey maske sıkıntısıydı.
Evet.
Bazı e, köylerimizde, mahallelerimizin karantina sürecini altında olması sebebiyle e, ekonomik, maddi olan e, sorunlarımız vardı. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem maske konusunda hem de yardım konusunda elimizden geldiğince hem merkeze hem de köylerimizdeki vatandaşların mağduriyeti konusunda yardımcı olmaya çalıştık. Hatta maske olayında belirli noktalara biz maskelerimizi bıraktık. İlanlarla, duyurularla vatandaşlarımızın gidip orada almasını şey yaptık, ifade ettik. Köylerimize de muhtarlarımız aracılığıyla maskelerimizi özellikle karantina altına bulunan köylerimizdeki e, kuru gıda olarak, yaş gıda olarak tüketim malzemelerinde destek olmaya çalıştık. E, tütün Adıyaman için vazgeçilmez gelir kaynağımız, kızlarımızın ceyizi, öğrencilerimizin eğitim parası, tarımda çalışan arkadaşlarımızın bir yıllık geçim kaynağı, çocuklarımızın okul parası. Velhasıl tütün bizim için vazgeçilmez, Adıyaman bölgemiz için vazgeçilmez. Ama e, son bir yılda tütün üzerinde yapılan uygulamalar, çıkan yasalar biliyorsunuz insanlarımızı çok mağdur etti, etmeye de devam ediyor. Ülkede tarım politikasını hem destekleyeceksiniz hem de tütünü yasaklayacaksınız.
Evet.
Böylesi çelişkilerle siz tarım politikasından da faydalı olamazsınız, başarılı olamazsınız. Sanayi sektöründe de başarılı olamazsınız ve Adıyaman gibi eğitim noktasında belirli olan bölgelerimizde insanları açlığa, yoksulluğa ve eğitimsizliğe mahkum edersiniz. Biz bu yüzden özellikle Adıyaman olarak dört tane AK Parti'den vekilimizin olması ve bu konuyu hiçbir zaman halkla beraber gündeme getirmeyişi hakikaten bugün bize de büyük bir tepki olarak geliyor. Ama sağ olsun Abdurrahman Tutdere Adıyaman'da gerek meclisi gerekse toplumsal alanlarda hep beraber Adıyaman halkının tütünün olmazsa olmazı diye yaptığımız faaliyetlerde, açıklamalarda, mecliste biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Gerekli söylemlerde, eylemlerde bulunduk ve Adıyaman halkı için bulunmaya ve söylemeye devam edeceğiz. Temennimiz tekrar bazı değişiklikler yapılarak Adıyaman'ın tütüne kavuşması. Biz Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığında Türkiye'de Ankara'da başlayıp İstanbul'da kadar bir adalet yürüyüşü yaptık. Adalet bir ülkenin olmazsa olmazı temeldir. Yani eğer bir ülkede adaletle ilgili sorunlar yaşatabilecek, yaşıyor şekline getiriyorsanız o toplumda birliği, beraberliği bozmanız anlamına gelir ki şu an yapılan barolardaki değişiklik, yasadaki değişikliği bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak baroların gösterdiği tutumların her zaman yanında olduk. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Adalete karışmayın. Yani yargıya karışmayın. Yargı gerekeni kendi içerisinde halleder. Kuvvetler ayrılığıyla oynadığınız zaman onun genini değiştirmeye çalıştığınız takdirde emin olun bu siyasete de yansır, kurumlara da yansır, ekonomiye de yansır, sağlığa da yansır. O yüzden yargı kendi içerisindeki olan gerek sendikal gerek baroları kendi haline bırakmamız gerekiyor. Yani bugün baroları ayırmak ya da farklı bir e, baro oluşturmak çözüm değil. Yani siz var olan adalet düzenini korumaya, geliştirmeye çalışırken olanı bozarsanız emin olun bunun karşılığını halkta büyük bir tepki olarak yaşarsınız ki dikkat ediyorsanız bir son günlerde Ankara'da ve Türkiye'nin birçok yerinde baro başkanlarımız açıklamalarını yapıyorlar zaten. Hatta bu yürüyüş konusunda da işte karşılaştığımız olaylar, meclise alınmama konusunda, komisyonda bir baro başkanımızın olmayışı konusunda büyük bir tepkiler yarattı. Yani böyle birbirinden ayrıştırarak S T K'ları, baroları bir ülke yönetilmez diye düşünüyorum. Bizim yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Yani barolarda siyasi ayrım olmadı. Yani bugün mecliste olup AK Partili vekillerden de, özellikle avukatlıktan gelme vekiller de bu baroların ayrışması konusunda karşı yani. Şey değil, artık bazı şeyler ki özellikle son ülkede yaşanan iki yıldır yaşanan sistem partili partisiz diye ayırt edilmiyor. Her insana dokunabilen, her insanın, her toplumun zararına olabilecek yasalar geçirilmeye çalışıyor, çalışılıyor.
Yani insanların ortak noktası hava gibi, su gibi hepimizin ortak alanımız olan adaletle de siz adalet duygusuyla da adalet yargısıyla da bugün farklı bir gelişme getirmek isterseniz buna herkes karşı çıkar. Partili partisizi bırakın, insan olan karşı çıkar. Çünkü adalet bugün hepimize lazım. Sadece Cumhuriyet Halk Partilere, diğer partilere değil. Bugün bir yargılanma olacaksa bir yargılama sürecinde ya da bir karar sürecinde insanlar hangi partilisiniz diye bakmıyor. Özde insan, insan onurunu yüceltme, insanı koruma, insanı sevme, insanı cezai müeyyidelerden uzaklaştırma. Adalet budur. Adaleti kalkıp da siyasal bir boyuta getirdiğiniz zaman adalet duygusundan yani çok çok uzaklaşmış olursunuz. Yani o kadar çok kanayan yaramız var ki bunlardan bir tanesi de maalesef kadın cinayetleri. Yani artık Türkiye'de gün geçmiyor ki bir kadın cinayeti işlenmesin. Nedir işte adalet duygusundan biraz önce bahsettik ya. Adaletin ve yargının tam cezai yaptırımlarının uygulanmayışı maalesef bu konudaki insanları biraz daha cesurlaştırdı. Özellikle son çıkan af yasasında biz ne kadar da karşı çıktıysak belirli bir kesime hak, hakikaten af çıkmamalıydı. Yani bakın hep özellikle son aylarda işlenen cinayetler daha önce cezaevinde afla çıkmış kişiler. Çocuk istismarı keza öyle, gün geçmiyor. Ya dört yaşında, üç yaşında bu ülkede çocuklara tacizde, tecavüzde bulunuluyor. Yani emin olun ben bir siyasetçiden ziyade bir anne olarak, bir kadın olarak bazı şeyler hakikaten bizi derinden çok etkiliyor. Yani ülkede bunlar yaşanabilecek dense bizim aklımıza gelen olaylar değildi. Ama normalleşti. Çünkü cezai yaptırımları yok. Bugün kalkıyorsunuz, yıllar önce karar alınmış bir İstanbul Sözleşmesi var. Kadın haklarını koruyan, çocuk haklarını koruyan bir sözleşme var. Siz bu sözleşmeyi feshetmeye, ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Yani bu ülkede kadın öldürerek, çocukları meydana bırakarak, çocuklara sahip çıkmayarak, kadınlara sahip çıkmayarak başarılı olamazsınız ki. Biz siyaseti geçtik. İnsan canı, çocuk korumaya e, en fazla ihtiyacı olan kişi masum bir çocuk. Yani eğer bunu bir devlet koruyacak aile yetiştiremiyorsa, hadi aile koruyamadı, devlet buna sahip çıkmıyorsa otursun düşünsün.
Yani dört yaşında bir çocuk ve bir hafta on gün aramalar sonrası bulunuyor. Bu ne cesarettir? Yani artık bir toplumun adaletiyle, ekonomisiyle, işsizliğiyle herhangi bir sorunları halledemiyorsanız bence oturup düşünülmesi gereken bir konu. Bugün ülkede kadınlar mağdur, çocuklar mağdur, esnaf mağdur, işçi mağdur. Memnun olan kim? Memnun olan kim? Çıkalım şurada caddeye soralım. Memnun olan Gölbaşı'nda çok yok. Emin olun memnun olan, yani şu anlattığımız, şu söylediğimiz şeyler gündeme geldiği zaman memnun olacak ben hiç kimseyi görmüyorum. Partili partisiz hiç ayırt etmiyorum. Ama lütfen bugün iktidarda olan, iktidara ben geliyorum, ülkeye bir şeyler vereceğim, hizmet götüreceğim, ülkemi refah şekilde yöneteceğim diyen kişiler iktidardaysa bugün sosyal devlet olmanın, Türk Ceza Kanunlarının uygulanmasının, bazı anlaşmaların uygulanmasının ve sosyal devlet ilkesiyle vatandaşına özellikle zor durumda sahip çıkılmasının bilincine tekrar dönmesi gerekiyor. Emin olun Türkiye'nin gidişatı hiç iyi değil. Yani özellikle iki bin on iki yılından sonra yapılan çalışmalar, araştırmalar iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasındaki farkı o kadar çok şey yapıyor ki. Bakın sizden önce bende birkaç şeyler vardı, arkadaşlar da geldi. İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı rapor hazırlamış. Rapor hazırlamış. Raporda Türkiye'nin siyasi haklar ve özgürlükler bakımından kırk bir ülke arasında sonda birinciyiz. Maalesef. İfade özgürlüğü sırasında yüz kırk dokuz ülkede yüz yirmi dokuzuncu sıradayız. Yargı bağımsızlığında elli sıra gerilemişiz. Hukukun üstünlüğü sıralamasında yüz yirmi altı ülke arasında yüz dokuzuncu sıradayız. Eğitimde keza geldiğimiz nokta aynı. İşsizlikte geldiğimiz nokta aynı. Tarımda geldiğimiz nokta işler acısı. Özellikle bu koronavirüs sürecinde Sağlık Bakanlığı'nın izle ilk başlardaki süreci bizler partili, Cumhuriyet Halk Partili olarak da ailemizden bizim gibi düşünen insanlar alkışladı, gurur duyduk, güzel götürüyorduk. Ama e, önemli olan başlamak değil, bitirmektir her zaman. Biz siyasetçiler çok iyi başlarsınız ama bitirdiğiniz nokta başladığınız noktayı her zaman için unutturur. Şu an Türkiye'nin geldiği nokta tüm Türkiye'de biliyorsunuz. Çoğu illerimizde, özellikle Adıyaman bölgesinde koronavirüsle mücadele kapsamında Büyük bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. Bizler Gölbaşı olarak hastane personelimizle, kaymakamımızla bir işbirliği içerisindeyiz. Süreci götürmeye çalışıyoruz. Belediye başkanımız özellikle köylerimizde, merkezde gerekli konularda gerekli tedbirleri almaya çalışıyor ama ilk başlardaki gündem sokağa çıkma yasağının devam ettirilmesi konusu, sınavlar konusu, cenazeler ve düğünler konusunda özellikle daha farklı tedbirlerin alınması gerekiyordu. bir Haziran itibariyle normal hayata geçiş anlamında bazı kararlar alındı. Alınan bu kararların birçoğunun erken alındığı konusunda bizler öyle düşünüyoruz. Esnaf vatandaşımız şu an için bu konunun sıkıntısını onların omuzunda, onlar çekiyorlar. Özellikle iş, yani bende para olacak ki geleyim sizin marketinizden alışveriş yapayım. Marketinizde alışveriş yaptıktan sonra siz gideceksiniz, dinlenmek için bir kıraathanede çay içeceksiniz. Ondan sonra gideceksiniz bir lokantada yemek yiyeceksiniz. Yani vatandaş perişan. Vatandaş aş konusunda da perişan, iş konusunda da perişan. Özellikle bizim esnafımız tüm Türkiye'de, Adıyaman'da da belki sorun aynıdır. Ama Gölbaşı olarak esnaflarımız hakikaten zor durumda. Kıraathane işletenler arkadaşlarımızla sıkıntıları var. Onları da konuştuk. Eminim ki bu önümüzdeki hafta içerisinde bunların çözümünde hep beraber kaymakamlıkla olsun, belediyeyle olsun bu konuları gündeme getireceğiz, çözüm oluşturacağız. Güzel şeyler yaşanmış olsaydı güzel şeyler söylemek bizim için en güzeli olurdu ama güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Üzgünüm. Ülke freni kopmuş bir kamyon gibi bir uçuruma doğru gidiyor. Her alanda döne döne aynı şeyleri söylüyorum. Sorunlarımız aynı. Üretemiyoruz, eğitemiyoruz, kurumlara liyakatı oturtamıyoruz, vatandaşımıza sahip çıkamıyoruz, çocuğumuzu, kadınımızı hor görmeye teşvik ediyoruz. Son zamanlarda da dağdaki keçimizi bile satar hale geliyoruz. Yazık, günahtır bu memlekete. Bu memleketin varlıklarına dokunmamak lazım. Bizim bölgemiz Hasankeyf'in bu konuda teşvik olması gerekirken, teşvik edilmesi gerekirken geniyle oynanmış bir harabe bırakılıyor. Bugün Adıyaman'da avcılığı biz farklı şekilde bilirken dağdaki keçimizi birileri ihaleye çıkartır satar oldu. Nesli tükenen kuşlar diyoruz. Olması için dağlara hayvan bırakıyoruz.
Ava teşvik edilmesi için yasa çıkartılıyor. İnşallah bu günleri el birliğiyle atlatacağız. Her Türkiye Cumhuriyeti olarak hep inandığım bir şey var. Ne kadar zor olursa olsun, şartlar, durum ne kadar zor olursa olsun bizim genimizde var. Her zorluğun üstesinden halkımızla beraber gelmeyi başarmışızdır. Bu sürecin üstesinde de sağlıkla, sıhhatle bütün vatandaşlarımızla beraber el birliğinden geleceğiz. Ülkemize, Adıyaman'ımıza, Gölbaşı'mıza umut dolu, sağlıklı, sıhhatli, herkesin karnı tok, sırtı pek, yatıp kalkacağı, işiyle aşıyla uğraşacağı günler diliyorum.